Başarılı oldu ama nedene bakmadan, yani amacımız sadece çok para kazanmak olmamalı, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Bu yolu tercih ederken.
Şimdi girişimcilerin dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi başkasının başarısı sizin başarısızlığınız olabilir. Yani baktığınız nokta çok önemli. O kişi başardı, bu yaptı. Bu kesinlikle doğru değil. Buna katılmıyoruz. Yani bir KOSGEB projesi geçti, çok kazandı. İşte e-ticaretten şu anda 100 bin lira kazanıyor. İşte görüyoruz günümüzde bu Bitcoin için de geçerli. Mesela Bitcoin piyasasında da bunu örneklenir. İşte buna tam bir eşit örnektir aslında. E-ticarette böyle bir şey. Başkasının başarısı sizin başarınız olmayabilir. Başarısızlığınız da olabilir. Çünkü bugün melek yatırımcılar var. Projelere melek yatırımcılar geliyorlar, bir yatırım yapıyorlar. Melek yatırımcı hiçbir zaman projeye yatırım yapmaz. Başlangıç olarak ilk düşündüğü şey ekiptir.
Hı.
Çünkü proje her zaman üretilebilir. Sonuçta bunu hayata geçiren ekip. Bugün atom araştırmaları gerçekleştiriyorlar. Atom santralleri kuruyorlar. İşte ne bileyim, nükleer araştırma merkezleri kuruluyor. Ama sonuçta buradaki işlemleri yürüten profesörler. Sonuçta aslında ilk yapılan yatırım profesörlere yapılıyor. Yani oradaki ekipmana değil, insan gücüne yapılıyor.
İnsan gücü yine de.
Yani o nedenden ötürü kesinlikle girişimcilerin buna dikkat etmesi gerekiyor. Girişim öykünüze başlarken şu var. İyi hatalar yapın. Güzel bir uyarıdır bence. İyi hatalar da yapmamız gerekiyor ama iyi hatalar yapmamız gerekiyor. Yani 100 bin liralık malımızı alıp stoklarımızı yapıp daha sonra Trendyol'a girip %30 kestiğini bilmezsek günün sonunda zarar ederiz.
Evet.
Çünkü çok güzel bir örnek bu aslında. Trendyol bugün %30 gibi bir rakam komisyon kesintisi gerçekleştiriyor. N11'de %25. Şimdi o zaman ben ürünümü N11'e mi yüklemeliyim? Trendyol'a mı yüklemeliyim?
Hı hı.
Şimdi kullanıcı orana göre de karar vermemesi gerekiyor. Yani kuruluşun işte tıklanma sayısı, ürünün çünkü her platformun ayrı bir müşterisi var. Dijital platform. İşte burada da pazar analizi devreye giriyor.
Ve bunlar kategorize edilmiştir zannediyorum ki, değil